Tamam mıyız? Tamamız. Hazırız.
Okey. Merhaba arkadaşlar, ben Özcan.
Hadi. Ben Emre. Ee,
Emre geldi. Serdar da gelecek birazdan.
evet.
Abim yok maalesef çünkü çalışıyor. Biliyorum çok özlediniz.
Berlin'den selamlar.
Efsaneyi, <laughs> abimi.
Evet.
Ee, hepinize Berlin'den selamlar, saygılar.
Evet.
Galatasaray-Göztepe. Bodø Glimt maçından sonra Galatasaray-Göztepe maçı. Eksikler var. İlkay Gündoğan eksik. Bir de Torreira babası yüzünden kalp krizi geçirdi.
Ha, Sin, sin, yani evet. Evet. Singomuz var.
Normal, o da
Singomuz da eksik sakatlığından dolayı.
Singo da eksik. Evet. Ama bunlar egal yani takımımız sağlam.
Evet. Hı hı.
Yani sorun değil.
Sağlam sağlam. Biz e, Göztepe'ye geçeceğim. Ben şahsen kendi adıma geçeceğimize inanıyorum.
Ne diyorsun?
E, skor tahmini e, verelim mi?
İnanıyor musun? Ver.
Ben iki bir Galatasaray diyorum.
Ben Bodø Glimt maçından sonra zorlu geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Göztepe iyi takım.
Ya.
Ama inşallah zor da olsa dediğim gibi ve bir üç iki falan alırız.
üç iki, iki bir o aralarda bir şey olabilir.
Ee, evet.
Evet.
Bir de bir şey daha var, bir konu daha var. Ee, Fenerbahçeliler diyor ki Galatasaray stadında, Bodø Glimt'te herkes bizim stadı konuşuyor. Çünkü çok uğultuydu, çok bayağı bir güzel bir atmosferdi.
Evet.
Ee, neymiş? O ıslık sesleri hoparlörlerden geliyormuş.
Evet, evet.
Ya böyle bir saçmalık var mı ya?
Bence de yok yani.
Ben bak ben Ali Sami Yen'e gittim.
Ben de anlatayım.
Tüm maçlara da gittim. Kombinem vardı. O kadar maçlara gittim ki kendi gö- yani böyle bir şey olur mu ya?
Olamaz ki orada da Fenerbahçeli taraftarlar bile var.
Şampiyonlar Ligi'nde ya.
Galatasaray'ı gerçekten böyle canı gönülden izleyen taraftarlar da var.
Evet.
Hani ben onların yorumlarını da dinledim. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey olamaz zaten.
Yok.
Çünkü niye olamaz? Anlatacağım.
Öyle bir şey yok. Fenerbahçeliler bile
O da mallara anlatır gibi anlatacağım dedi. Ben de anlatayım.
evet.
Orası Şampiyonlar Ligi.
Hı hı.
Ee, maçtan önce Galatasaray Şampiyonlar Ligi'den olan yetkililere devrediyor. Onlar her şeyi kontrol ediyor ve öyle bir şey asla ve asla imkansız olamaz.
Evet, evet, evet. Tabii yaptı. Evet, evet. İmkansız. Zaten T F F'de bile T F F'de bile geçerliliği yok böyle bir şeyin.
Bir de bir, bir hatırlatma daha yapalım.
Kaldı ki Şampiyonlar Ligi. Evet.
Ee, kıskananlar oluyor. Çok Galatasaray'ı kıskananlar oluyor. Guinness Book rekor kitaplarında gidin bakın. Bizim müze, müzemizde bir sertifika var.
Evet.
Bunlar fake değil. Biz kendi kendimize demiyoruz. Biz dünyanın en e, gürültülü stat olduğumuzu zaten kanıtı orada.
Evet. En sağlam taraftarlara sahibiz.
Bakın ha ya da Galatasaray stadına gelin ve kendi gözünüzle görün.
Evet.
Çünkü ambiyans bambaşka bir ambiyans. Ha ben Beşiktaş taraftarı, Fenerbahçe taraftarı ya da öbür taraftarları kötü demiyorum.
Kesinlikle.
Türkiye'nin taraftarları zaten dünyanın en iyi taraftarlardan bir tanesi. O kesinlikle.
Ya.
So, maça dönelim.
Evet.
Önemli üç puan alacağız inşallah.
Ben de öyle düşünüyorum.
İkinci ya o zaman Artık yani az kaldı, maç başlıyor.
Evet.
Arkadaşlar ikinci yarıda görüşmek üzere. Ee, ya beğeni atmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Evet, takipte takip kesinlikle kesin.
Biliyorum kızdınız. Fazla zamanımız olmadığı için çekemiyoruz.
Evet. Tekrar.
Ama yani zaman oldukça çekeceğiz, yükleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Hadi bakalım.
Haydi.
Haydi.
Başladı. Bol şans hadi. Hadi aslanlar.
Haydi Jimbo.
Bizim Galatasaray aileye de.
Serdar geldi. <laughs> Tamam sen paşalar gibi orada otur.
Aynen öyle.
Otur abi.
Etrafı yıkmadan.
Yıkarsak biz yıkarız ya.
Nasıl başladık?
Daha yeni ya, daha bir şey yok.
Daha belli değil ya.
Orta. Kom sana.
Şimdi çok iyi, çok iyi.
Çok iyi. Lan vur!
Abi
Ay!
Lan vur!
adam ayağını uzatsa atacak, ayağını uzatsa atacak ya.
Yemin ederim vursa uzatsa. Gol ha. Vallahi uzatsa gol.
Ya.
Bırak bırak, ayakta uyudu da.
Vallahi.
Hadi hadi yürü, bravo.
Tamam Ozi. Ozi gidiyor.
Yürü.
At at at.
Ozi gidiyor.
Yürü yürü, bence git, kendin git, kendin git.
Kuma. Kuma Zani Zani Zani.
Zane Zane. Ya Zane be.
Ya Sane ya.
Çapraz ya.
Ya görmüyor, görmüyor ya, görmüyor.
Yemin ederim Sane ya. Abi wenn er rüber spielt.
Abi.
Görmüyor.
Sikim. Sane, Sane.
Abi topa git, topa git, topa git amına koyayım, bakma ya.
Hast du? Hast du? Kriegst eine Mutter ya.
Ya bakma amına kodum çocuğu ya.
Ah be Sane.
Ananı sikeyim.
Allah'ım ya Rabbim şansa bak.
Ay! Abi Zalai ne yapıyorsun?
Abi siktir gidin ya.
Ya geri zekalı ya.
Amına koyayım ya, amına koyayım ya.
Ya siktir amına koyayım ya.
Şu yediğimiz gole bak ya. Allah belanızı vermesin ya.
Bir de bacak arası yedi amına koyayım ya.
Sane'yi bok yemiyorsun.
Sane. Sane.
Topa git, topa git, gitmiyor herif.
Sane abi.
Bedava ya. altıncı dakika yapmayın be.
Burada,
Salah'ı de hata var.
Şalay, Şalay.
he, burada da kurtarma imkanı vardı, orada
Abi.
Vardı.
da Salay sıçtı.
Şalay sıçmış o. Sane bir de Şalay.
Ama yüzde doksanı Sané sıçtı.
Yüzde doksan Sane.
Ya amatör.
Yüzde doksan Sane. Baksana halen bağırıyor amına koyduğumun piçi. Kime? Yürü. Sen onu geçersin.
Ya oğlum.
Tamam.
Bravo.
Hadi lan! Hadi attı lan!
Bu.
Attı lan!
Bu.
Vur be!
Bu.
Dedim lan!
Bu.
Dedim lan! Dedim lan!
Barış. Barış'ın sayesinde geldi ama Barış.
Demedim mi sana ben? Demedim mi lan ben sana? Ben sana demedim mi atar diye.
Bu. Bu amına koyayım ya.
Ne?
Ne oldu lan? Ne lan?
Ne? Offside mı?
Sikerim ben lan, ne offside'ı?
Lan bir şey yok.
Ulan top adamdan geldi.
Ananın amına. Dur dur. Bu dur dur dur.
Bir şey yok.
Dur dur.
Abi top rakipten geldi.
Dur dur.
Ya neyin kafasını yaşıyor bunlar ya?
Dur.
Vallahi bizim hakemler bu dünyada yaşamıyor ya, yemin ediyorum sana.
Dur. Barış süper koştun. Ananı s- Şuraya bak, depara bak. Osi senin ananı sikeyim. Ya da ondan mı geldi?
Ah siktir.
Bu, bundan mı geldi?
Değmiş ya. Daha Barış'tan geldi.
Hayır, bir dakika.
Bak.
Bir dakika. Tamam, gol!
Dört, dört, tamam.
Gol!
Gol.
Gol!
Gol.
Gol!
Gol lan. Gol.
Gol amına.
Gol.
Aha!
Bu girsin.
Gol. Bizde bizde.
Gol.
King, King Osimhen, King amına koyayım.
Gol gol.
Bizde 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 bizde.
Allah'tan değmemiş.
Aynen.
Ah!
Aynen ucuz yırtmış abi.
Osimhen.
Vallahi ucuz yırtmış.
Süpersin lan adam.
Süpersin. Versene piç. Bak ananı sikerim seni.
Abi daha neyi kontrol ediyorsun ya?
Orospu çocuğu.
Ya biz bir gördük şuradan ya. Allah belanızı ver.
Mal ya. Ya amına koydum çocuğu ya.
Lan çüş ya.
Vara çağırması.
Bir de VAR'a gidiyor ya. Şu amına koyayım ben seni.
Abi bak. Vara çağırması bile
Çüş.
Abi rezillik.
leş. Leş hareket.
Ya bildiğin rezillik.
Leş hareket.
Lan oğlum.
Amına koyayım adamın kendi ayağı. Ne bakacaksın orada? otuz kere.
Eski. Böyle yapacak gol.
Hah girdi. Gol.
Gol.
Al sana bu.
Ha. Anamıza girdi.
Yani bu bu.
Ha, girdi. Ha.
üç dakikayı boşuna yedi piç.
Yes.
Vallahi ya abi.
Osimhen. Osimhen.
Ya bir tane de adam akıllı hakem gelse amına koyayım şaşalım.
Ama Barış, Barış'ın koşusu.
Barış evet.
İyi bastı, iyi bastı, iyi bastı.
Oo, turbo. Oo!
Ha be. Amına koyayım bu da girseydi.
Adam.
Oo!
Adam adam.
Vallahi stark.
Manyak bu adam ya.
Vallahi gut.
Normal, ich kann den nicht einschätzen. Bunlar var kafada.
Baksana ama gelişine pis vuruyor.
Ey, Psikopat mı? Der ist Psycho, glaub mir.
Ayağına pis ama pis yapıştı.
Her maçta rote Karte Kandidat bei mir.
Tam böyle sevdiğim toplara bunlar.
Damara atarsa.
Verme.
Oha.
Oo.
Verme.
Oha. Der hat schon gelb. Er hat schon gelb.
Vermiyor.
Er hat schon gelb.
Evet.
Er hat gelb. Tamam, kırmızı.
Eş bravo.
Tamam da, tamam da bir dakika.
Yürü yavrum. Yürü.
Bir dakika.
Tamam. Çok bekliyor.
Offside neyi bekliyor?
Bekliyor. Çok bekliyor.
Neyi bekliyorsun?
Bana ne moruk, yedi kırmızıyı.
Çok bek.
Yürü yavrum yürü.
Çok bekledi.
Osimhen yerde kıvranıyor amına koyayım bak.
Siktir git amına koyayım git.
Tamam.
Ya sarı var.
Hak ettin amına koyayım.
Sarı var abi.
Vurdu.
Hak ettin.
Sarı var.
Senin elin suratında ne işi var?
Vurdu.
Evet. Konuşma yap dayı.
Bitte schön.
Bitte schon.
Bitte schön.
Devam edeyim.
Evet.
<coughs> İlk yarı bitti.
Evet, ilk yarımız bitti.
İyi, güzel değil mi?
Güzeliz, iyiyiz. on kişiler rakip.
İyi, iyi, güzel. Yani böyle devam. İkinci yarı biraz daha baskı. Alacağız maçı. Alacağız. İyi gidiyoruz. Değil mi?
Yok, tempoyu biraz yükseltmeleri lazım ya.
Kesinlikle. Tempo.
Az bir şey yükseltsinler o zaman alırız.
Ya.
Böyle giderse zor.
Ya.
Yükseltiriz ya. Tamam, ikinci yarıda görüşmek üzere.
Sara?
Keine Ahnung abi, göstermedi.
Afro ne? Sara sehe ich auch. Hä? Doch Barış ne?
Barış.
Barış ist da.
Barış ama çok koştu.
Ha.
Bu, bu, vurma, vurma.
Hadi lan geçseydi.
Asiktir. İyi düşündü.
Kovayı.
İyi.
Tamam hadi.
Vur.
Vurma, vurmasın. Vurma ya Allah be, vurma ya.
Lan öyle vurma. Nicht so. Vur ama nicht so.
Ama oradan da vurulmaz ki dayı. Ortalardan ver bir daha dışa, dışa ver.
Uf.
Of.
Wow.
Yetiyor abi, yetiyor. Böyle devam.
Şutları yeter.
Adam yavaş ama neyse gene gol makinesi.
Golcü oğlum.
İyi tutturdu baksana.
O da güzel çekti.
Biraz köşeye gitseydi.
Yemin ederim şansa tutmuş pezevenk.
Biraz köşe. Abi kanattan olmuyor.
Aa.
Olacak, olacak.
Kanat olmuyor. Orta abi, orta.
Olacak.
Abi bu.
Bak izle.
Orta.
İzle. Bak izle.
Hadi lan tut. Nasıl çıkardı abi ya?
Dedim.
Amına koyayım nasıl çıkardı ya?
Olacak.
Ya hep bu.
Psikopat çıkardı.
Bam. Güzel vurdu.
Üstüne gitmiş biraz.
Oo.
Güzel vurdu.
Ama klas tuttu topu.
Güzel de ortaydı. Olacak. Hadi Sara. Donma. Oğlum o nasıl bir kafa be?
Hadi hadi yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Ya!
Ananı sik.
Lan amına koyayım ya.
Abi ne oluyor bu adama ya?
Oğlum kaleci neler çıkarıyor?
Hiç normal değil ya. Bu at, lan bu şutu nasıl çıkardı bilmiyorum.
Geile Flanke.
Çorba yaptı. Bakalım nasıl bir çorba çıkacak.
<laughs>
Çorba içine tükürdü, ne yapması?
Yani bir çorba yaptı.
Tükürdü içine.
<laughs> Ama ne çıkacak belli değil.
İşkembe kelle paça gemischt.
Yani karışık tuzlama muzlama einfach mercimeği de kattı bilmiyorum.
Gemischt. Gemischt. Gemischt.
Çek lan!
Ya!
Ya! Ya! İşte bu lan!
Ne vuruş be! Ne vuruş be!
İşte bu! İşte bu! Amına kodumun çocuğu işte bu!
Ya man! Abi ben Sara'dan bunları bekliyorum.
O kadar ana avra, ana avra küfür saydım herife. Adama bak.
Yes man!
Ulan hiç olmadık zamanda gol attı ya.
İşte bu lan. Al sana dediğin çorba.
Ya!
Al sana çorba.
Ha, ya çorba daha başlamadı.
Çorba.
Şu an yapılıyor abi.
Abi pis çak. Abi bak bunu.
Ya bu abi tak tak.
Sara'dan ben bunu bekliyorum.
Güzel abi bu. Bu biz buyuz ya. Abi bak ortaya attı bak bak.
Güzel.
Ortayı görüyor musun?
Güzel.
Bak ortaya attı da bir şeyler oldu.
Guck mal. Tak. Boom. Mermi. Mermi gibi gitti bak.
Ama Yunus da harbiden
Ayağına da iyi oturmuş ha.
iyi oturmuş. Yunus da orayı iyi görüyor.
İyi oturmuş.
Güzel.
Guck mal, guck mal.
İyi yapıştırdı, iyi yakaladı bak.
Bam, tam drop kick.
Aynen.
Wow. Bak tutuyordu ha şerefsiz.
Psikopat yakaladı topu.
Mermi, mermi. Mermi.
Bence de çok iyi oldu.
Tamam yüzde elli dediğim lafları geri geriye alıyorum ha.
Sakiniz baba. Sakin. Sakin baba.
Aynen.
Bu.
Haydi.
Üç, üçü bulmamız lazım.
Bence de.
Üçü bulmamız lazım.
Çünkü bir... Tamam.
Koş lan.
Yürü.
Gir, gir, gir.
Yürü. <laughs>
Sane.
İşte bu lan, işte bu.
Çok iyi. Hadi.
Kontrol.
Golünü at bitsin.
Yavaş yavaş.
Gol ya da asist. Bitti. Ah!
Yapamaz. Kimse gelmedi.
Hmm.
Abi.
Ama görüyor musun? Kontra atakları böyle olacak işte.
Bu abi. Bu abi.
Bu.
Burada barış olacaktı bak.
Bunlardan birkaç tane gelecek daha.
Abo. Abo.
Dışarı. Yol.
Niye oğlum?
Hadi lan hadi!
Ya!
İşte bu lan!
Ya!
İşte bu Ozi, Ozi koydu.
Icardi! Çok sağ Ya man!
Ozi koydu, koydu.
Çok
Ya!
İşte bu.
sağlamdı.
Aşkın olayım.
İşte bu.
Çok
Bu.
İşte bu.
sağlamdı aga.
Bu.
İşte bu.
Bu.
İşte bu.
Çok sağlamdık.
Oh be, şimdi rahatlayacağım amına koyayım.
Oh.
Şimdi oh. Oh.
Canlansın abi şu adam ya.
Vallahi içim nasıl açıldı şimdi lan, üç bir oldu.
Ya.
Golcü oğlum, golcü.
Rahat rahat.
Bak bak.
Bırakmıyor. İyi oynadı. Yunus iyi oynadı.
Gaye. Gaye gaye. Zupa.
Tamam, burada Salih sıçtı.
Tamam.
Güzel. Tamam, egal.
Kimse yoktu, normal. Olayım.
Bak.
Aşkın olayım. Bak Sara çok iyi gördü. Bak Sara burada çok iyi gördü. Helal olsun.
Evet.
Ortaya bak. Bir kafa iyi tuttu pezevenk.
Bam!
Yo Icardi.
Şiir yazdı. Şiir.
Adam acısını acısını çıkartıyor ya.
Gül. Golcü amına koyayım.
Aynen.
Golcü.
Bak nerede duracağını çok iyi biliyor.
Golcü amına koyayım. İşte bu.
Aynen.
Bir karı daha ara kendini amına koyayım.
<laughs> Hak ettin.
Golcüsün lan.
Karı peşini bırakmıyor.
Abi golcü golcü.
Oh be.
Değdi mi atar.
Oh be. Yıkın şunları be.
Siz bana amına koyayım güvenmiyorsunuz da güvenin ya.
Sana güveniyoruz abi.
Ben iki bir dedim, bu üç dedi.
Amına koyayım. Hayır abi siz diyorsunuz çorba, morba, hurba, burada, bok gibi, mok gibi.
Bu dedi mi demedi mi lan kendisi?
Ben size dedim.
Kendisi de diyor. O da öyle
<laughs>
Sakin.
yapıyor da. Bak o da böyle yapıyor.
Sakin amına koyayım dedim.
Bakarsın YouTube'da bu hareketle.
Sakin oğlum dedim, sakin.
<laughs>
Sakin.
Neyse boş ver, alıyoruz. Şalay hadi hadi güzel Şalay.
Çok iyi. Ya!
Hadi lan.
Offside. Abi şunları var ya.
Ama iyi direkt aldı ha, baksana.
Biraz geri işte, evet.
Evet.
Ya yetişemiyorlar, adama yetişemiyorlar abi. Hızına bu işte abi, oyun bu. Bu. Bize zevk veriyor bu oyun.
Wow!
Go!
Wow!
Süper.
Bu oyun bize zevk veriyor.
Wow!
Hadi lan.
Vallahi war geil gespielt.
Gene iyi kurtardı göt.
Çok iyi oynadık.
Ha bu abi, Galatasaray bu.
Abi tiki taka. Bak orada Sané çek, şut çekebilirdi. Ama verdi.
Nerede?
Geri verdi.
Bak o beklemeyen paslar gelecek işte.
Çok güzel geri verdi.
Süper ver.
Helal olsun.
Pası iyiydi vallahi gerçekten.
Ben de orada yapış.
Orada kendisi egoistlik yapabilirdi. Yapmadı.
Yapabilirdi ama vursaydı da iyi vururdu orada.
Yapmadı ama. Egal.
Orada var ya bir sola çekip.
Ama gol olsaydı müthiş gol oluyordu.
Hey ya. Bak bak bak.
Uh! Au! Abo!
Ay!
Abi Sané ne yaptı resital?
Sane.
Sünnet etti.
Sane. Atamadık ama.
Yapıştır. Abi orada yapıştıracaktım oğlum.
Çok boktan şutlar çekiyoruz.
Abi kaleci artık gününü bulmuş amına koyayım.
Ama üstüne hep çekiyoruz ya.
Ya ya üstüne gidiyor. Ahmet neredesin oğlum?
Ahmet'im neredesin? <laughs> Ahmet'im.
Ahmet'i getirin bana.
Uğurcan yürü lan hadi.
Ahmet'i çağırın.
İşte bu.
Bravo. Bu kadar basit.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
İşte bu kadar.
İşte bu. Böyle koyarız adamlara.
İşte bu kadar.
Oh.
Güzel oldu maç, güzel oldu.
Maç güzeldi.
Ama bayağı canımızı sıktılar gene de.
Maç güzeldi. Tamam, kapatıyoruz.
Aldık ama.
Valla güzel maç oldu.
Ya.
İyi oynadık. Bayağı bastırdık. Daha çok da olabilirdi ama üç bir iyi. Trabzon maçı daha önemli.
Ya ya.
Ee, ya.
İstediğimiz yerdeyiz.
İstediğimiz yerdeyiz.
Zirvedeyiz yine.
Zirvedeyiz.
Ee,
Ee, hepinize iyi akşamlar. Berlin'den selamlar, saygılar. Like atmayı unutmayın.
beğeni <laughs> atmayı unutmayın.
Beğeni unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ciao.
Bye bye.
Kaldığımız yerden devam.
Und Kakao. <laughs>